Merhaba çocuklar. Alfabeden sonraki konu hece bilgisi. Evet, hadi gelin hecelere başlayalım. Ağzımızın bir hareketiyle çıkan ses ya da ses topluluğuna biz hece diyoruz. Mesela ağzımızın bir hareketiyle çıkan B, A, Ç, D şeklinde gidiyor çocuklar. Bunun gibi alfabemdeki yirmi dokuz harfi bu şekilde ses vererek ne yapıyorum ben? Çıkartabiliyorum. Bunlar, bunlara biz hece diyoruz. Diğer özellik, sesli harfler tek başına hece oluşturur diye biliyoruz çocuklar. Bu benim çok önemli bir notum. Ben eğer bu bilgiyi bilirsem soruları çok rahatlıkla çözebilirim. Evet, sesli harfler tek başına hece oluşturur. O zaman bir hatırlayalım. Benim kaç tane sesli harfim vardı? sekiz tane değil mi? Süpersiniz. Bunlar nelerdi? A, E, I, İ, O, Ö, U ve Ü. Evet, bu sekiz tane sesli harf tek başına hece oluşturabilir. Diğer özelliğim, Türkçe'de en uzun heceler dört sesten oluşuyor çocuklar. Evet, en uzun heceler dört tane sesten oluşuyor. Beşinci sesi de eklerseniz bu sefer iki heceli kelimelere geçer. Ama Türkçedeki en uzun hece dört sesten oluşuyor. Bakın kurt mesela. bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi dört sesten oluşuyor. Dolayısıyla dört sesten oluşan bir kelime. Kurt, park, kral, dört, Türk şeklinde birçok yine örnekler verilebilir. Başka bir özelliğim, bir kelimedeki hece sayısını bulmak için sesli harfleri saymak yeterlidir. Evet, bu benim kısa yolum çocuklar. Bu kısa yolumu unutmazsam çok rahatlıkla bütün hecelerine kelimeleri ayırabilirim. Bir kelimedeki hece sayısını bulmak için sesli harfleri saymak yeterlidir. Evet, yani kelimedeki sesli harf sayısı bana hece sayısını verir. Bakalım, sarı kelimesi. Altını çizmişiz. Sarı kelimesinde kaç tane sesli harf var? bir ve iki. Dolayısıyla bu kelime iki heceden oluşuyor. Benim diğer notum ise şu. Bu notumu da okuyalım. Ondan sonra örneğimle pekiştirelim. Her hecede bir sesli harf olmak zorunda çocuklar. Evet, gördüğünüz gibi bakın hecelerine ayrılmış. Sa hecesi ve r hecesi. Gördüğünüz gibi her hecede bir sesli harf olmak zorunda. Evet, sa, r. Gördüğünüz gibi iki heceden oluşuyor. Dost kelimesi. Kaç tane sesli harf görüyorsunuz? Bir tane değil mi? Evet, bir tane. Dolayısıyla bir heceden oluşur. Peki benim burada dikkatimi çeken bir şey olmalı. Dost kelimesinde bir sesli harf var demiştik. Bir heceli, bir heceli olan kelimeler gördüğünüz gibi hecelerine ayrılmaz. Yani kelimenin aynısını yazarız. Diğer örneğim turuncu kelimesi. Kaç tane sesli harf var burada?
üç tane değil mi? Süpersiniz. bir, iki, üç. Dolayısıyla üç heceden oluşan bir kelimem var burada. Peki hecelerini ayıralım. Tu, run, cu. Gördüğünüz gibi her hecede bir tane ne var? Sesli harf var. Evet, aşağıdaki etkinliklerimize bakalım şimdi. Bu kelimelerin hece sayısını bulalım demişiz. Evet, bakalım hecelerine. Kırmızı kelimesi. Hecelerini ayırıyoruz. Bakın. Kır, mı, z. Gördüğünüz gibi üç heceden oluşan bir kelime. Diğer kelimem bir. Evet, burada bakın bir tane sesli harf var. Yani i sesi var. Dolayısıyla bir tane sesli harf olduğu için ben bu kelimemi hecesine ayırmıyorum. Aynı olduğu gibi yazıyorum. Dolayısıyla burada bir hece var. Yani bir heceli kelime. Akşam. Akşam kelimesinde a, a iki tane sesli harf olduğu için iki heceden oluşuyor. Hecesini ayırdığımda akşam şeklinde hecesine ayrılıyor ve iki heceli bir kelime. Evet, bir sonraki kelime alfabeler. Alfabeler. Evet, al, fa, be, ler. Gördüğünüz gibi dört heceden oluşan bir kelime. Son kelimem ise bilgi kelimesi. Hecesini ayırdığımda bilgi şeklinde hecesini ayırıyorum ve bu da iki heceli bir kelimemi oluşturuyor. Evet, buraya dikkat bölümümüzdeyiz şu anda. Diyoruz ki buradaki ilk bilgi notum. İki tane sessiz harfin yan yana gelmesi ile oluşan kelimeler benim özel kelimelerimdir. Evet, iki tane sessiz harf. Bu kelimeler okunduğu gibi hecelerine ayrılmıyor çocuklar. Okuduğumuz gibi hecesine ayırmıyoruz. Mesela sporcu diye okuyoruz değil mi? Sporcu diye okuyoruz. Benim S ve P sesi arasında aslında ben bir sesli harf koyuyorum okurken. Sporcu diye okuyorum ama hecesini ayırırken sporcu şeklinde ayırıyorum ve iki heceye ayırmış oluyorum gördüğünüz gibi. Ya da traktör. Traktör derken ben aslında nasıl okuyorum? Traktör diye okuyorum değil mi? Traktör diye okuyorum. Ama normal yazılışı nasıl aslında? Traktör. Arada ı sesi yok. Gördüğünüz gibi okunduğu gibi yazılmıyor çocuklar. Dolayısıyla bu hecesine nasıl ayrılıyor? Traktör. Yani bu da yine iki heceden oluşan bir kelime. Buna dikkat edelim. Evet, sıra sende bölümündeyiz. Şimdi benim sol tarafta kelimelerim var. Ve hece sayısı, harf sayısı, sesli harfler, sessiz harfler şeklinde tablomuzu oluşturmuşuz. Hadi gelin bu tablomuzu hep beraber dolduralım. İlk kelimem akşam. Akşamın hece sayısını yazacağım buraya. Akşam kaç tane sesli harf var bakalım? bir, iki. O zaman hece sayım iki. Akşam şeklinde hecesine ayrılıyor. Peki akşam kelimesindeki harf sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Harf sayısı beş. Sesli harfler A, A. Çok güzel. Sessiz harfler K, Ş ve M sesleri. Güzel. Devam edelim. Sporcu kelimesinde hece sayısına bakıyorum yine. Pratik yolum neydi? Sesli harf kadar hece sayısı vardı. bir ve iki. Yani sporcu şeklinde iki heceden oluşuyor. Harf sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi sesli harflerindeyiz. O ve U. Sessiz harflerine bakıyorum. S, P, R ve C sesleri. Devam edelim. Muz kelimesindeyim. Hece sayısı bir tane sesli harf olduğu için bir. Peki harf sayısı? Evet, üç. Sesli harfler? Sadece U var değil mi? Peki sessiz harfler? M sesi ve Z sesi. Evet. Diğer kelimem ihtiyarlar. Evet, ihtiyarlar kelimesine bakalım. Hece sayısına bakalım. İ, T, yar, lar. Bunda da hecelerini ayırarak bulduk. Sesli harflerini sayarak da bulabiliriz tabii ki. İki yöntemi de var. Harf sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, bu on harften oluşuyor. Sesli harflerine bakalım sırayla. İ, İ, A ve A. Sessiz harfler H, T, Y, R, L ve R sesleri. Evet, kırmızı kelimesinde hece sayım sizce kaç? üç değil mi? Güzel. üç tane I var. Peki harf sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Devam ediyorum. Sesli harflerine bakıyorum. üç tane I sesi var. Sessiz harfler K, R, M ve Z sesleri. Türk kelimesindeyim. Kaç tane sesli harf var sizce burada? Bir tane sesli harf var değil mi? Dolayısıyla da hece sayısı bir. Peki kaç harf var toplam? Evet, çok güzel. dört harf var. Sesli harfler Ü sesi. Sessiz harflerine bakalım. T, R, R ve K. Evet, sesi vererek harfleri yazıyorum ki harfleri tekrar hatırlayın diye. Kafes kelimesine bakıyorum. Hece sayısı iki. A ve E sesi var çünkü. Harf sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört ve beş.
Sesli harfler A, E. Sessiz harfler K, F ve S harfi. Evet, bilgisayar. Sesli harflerine bakalım. bir, iki, üç, dört. Yani dört heceden oluşuyor. Bil, gi, sa, yar. Peki harf sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Sesli harflerini yazalım sırayla. İ, İ, A, A. Sessiz harflerine geçelim. B, L, G, S, Y ve R sesi. Güzel. Son kelimemdeyim. İkinci kelimesi. Hece sayısına bakalım. üç. Çünkü üç tane sesli harf var. Harf sayım bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sesli harflerimi sırayla yazıyorum. üç tane i var ve sessiz harflerindeyim. Evet. K, N ve C sesi çocuklar. Süpersiniz. Sizler de evde bir A dört kağıdına bu şekilde tablolar oluşturarak kendi etkinliğinizi yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşürüz.